Şöyle başlayayım. Hatice Türker ben. bir Haziran bin dokuz yüz doksan dört Manisa doğumluyum. Ee, evli ve bir çocuk annesiyim. Muhasebe mezunuyum. Bu zamana kadar birçok farklı sektörde, e, çalıştım. iki bin yirmi iki Haziran ayında Volkan Akan'la yollarımız kesişti ve bu ekipte yerimi aldım. Ekipte iş tanımım ipucu uzmanı olarak geçiyor. Biraz sizlere ipucu uzmanı ne yapar, ekipte nasıl, e, işleyişi vardır bununla alakalı bilgi vermek isterim. on kişilik bir ekibiz. E, altı gayrimenkul danışmanı dahil olmak üzere. Gayrimenkul danışmanlarımızın, e, bir data havuzu var. Aylık rehberlerinden oluşan. Alıcı, satıcı, daire sahibi, e, etki çevreleri buna dahil. Datadaki kişilere günlük olarak ulaşım sağlayıp ilk etapta isim, soyisim, meslek ve, e, mail adreslerinin güncelliğini sağlamaya çalışıyorum. Bunun dışında alıcıysa, e, aktif bir arayışı var mı, kriteri, bölge seçimi var mı diye, e, sorular yöneltiyorum. E, satıcıysa kendisi hala satışı devam ediyor mu ya da farklı satmak istediği bir gayrimenkulü var mı veya farklı bir ihtiyacı var mı alımla alakalı diye, e, kendisinden bilgileri almaya çalışıyorum. Bunun dışında da hangi, e, danışman hangi bölgeye bakıyorsa isim, soyisim, telefon numaralarını danışmanlarımıza yönlendiriyorum ve devamında da aramalar sağlandı mı ya da kişinin ihtiyacı giderildi mi diye, e, iş takibini gerçekleştiriyorum. Aynı zamanda da sosyal medyadan gelen geri dönüşleri cevaplayıp, e, danışmanlarımıza yönlendirmelerini yapıyorum. Va Gayrimenkul'de atılan her mesaj, gönderilen her portföy ve yönlendirilen her kişi işin mutfağı olarak bizim elimizden geçiyor. E, bu konuyla alakalı da şunu diyebilirim ki ekip olmanın, e, avantajlarını sonuna kadar yaşıyoruz bu anlamda.